Eğer adil bir karar verilmezse bu bir kara gün olarak geçer tarihe. T F F'yi biz her zaman artık güvenilirliği kalmadığını her yerde üzülerek söyleriz. Yani M H K,
Peki Sayın Başkanım, e, az önce söylediniz siz, yani Futbol Federasyonu yetkilileriyle e, görüştünüz. E, beklentinizin e, maçın evet, evet.
biz çünkü başvurumuzu yaptığımız için e, gönderdik dedik ve kendilerine de hatırlattık. E, görüşmede yaptım telefonla, böyle böyle adil olmalarını istedim.
Evet, yani e, maçın kaldığı yerden oynanması gibi bir durumda çıkmama düşünceniz mi var acaba?
Valla şimdi onlar bize şunu söyledi, e, başkan ve diğer yöneticiler. Yani burada e, kurallar var. Ya maç tescil edilir, ya kaldığı yerden devam eder veya da baştan oynatılır. Biz M H K'nin vereceği karara göre hareket edeceğiz dedi bana başkan ve e, yönetim kurulu arkadaşları. E, bayağı bir e, şey yaptım ama sonuçta tabii ne olacağı belli değil ama bizim istediğimiz şu: bir e, şey kural hatası yapılıyorsa e, bunun örnekleri Süper Lig'de e, tekrarlandıysa, yapıldıysa biz de aynısını istiyoruz. Çünkü maçın bir daha kaldığı yerden oynatılması kesinlikle ben istemediğini söyledim. O zaman maçı tescil edin dedim. Eğer maçı oynatmayacaksanız iki iki bitsin. E, biz yani e, gidip de e, parayı biz bulamıyoruz. Yani para böyle kolay e, kazanılmıyor.
Evet.
E, sıfır gelirimiz var. E, bu böyle bir ligdeki takımlara da yazık günah. Yani tamam, Ümraniye'nin bir masraf olmayacak ama Samsunspor'un masrafı. O zaman T F F bana desin ki tüm masrafını ödüyoruz. Biz seni gönderiyoruz. E, oyna maçı, geri gel. E, tamam yaparız ama yine bana bir faydası olmayacak. beş dakika için ben oynamak istemiyorum. Açık ve net. Ya maç tescil edilir ya da maç yeniden oynatılır.
Anladım. Evet.
İki tane şık var Samsunspor için.
Evet.
Üçüncüsü yok.